Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte adam fırlatmaca oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında Roblox çekecektim ama Roblox bakımda olunca bu oyunu indirmeyi düşündüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. 100 yıldızım var arkadaşlar. Ben tabii ki ne yapacağım? Bunu alacağım. Çünkü bu adamımız donlu falan benim için hiç uygun değil. İyi gidiyorum. Çok stres oldum arkadaşlar. Ay, adamı düşürdük. Oyunda acemi olduğum için arkadaşlar daha. Yok, oyunu puanlamayayım. Kaç yıldızım var? Fırlatma gücü galiba bu, yükseltelim. Adamın boyu yükseldi ama. Hop. Hop. Adamın da akıllı var ya. Vur. Bir daha. Evet. Evet, çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Evet. Uçan balonlara yetiştim. Ay. Çok iyi. Ah be, adamı düşürdük. Neyse. <laughs> Oo, 475 yıldız. Gayet iyi ve çok iyi. Ne diyormuş? Hayır. Oyunlara para harcamak istemiyorum. Bunu artıralım. Tamam. Adam uçuralım. Uç adam. Uç. Çok az gidiyor ya yukarı, değil mi? Bu sefer düşüreceğim gibi geliyor. Of. Hadi. Evet. Balonlara yetiştik. Çok iyi. Neredeyse 1 kilometre olacak. Evet, 1 kilometre yukarıdayız. Of arkadaşlar. Çok stres oldum. Ay. Ya olmadı ya arkadaşlar ya. Öf. Robot hayır. Çok gereksiz. Şu adamı alalım. Bu ne ya? Öf. Hiç sevmedim bunu. Kas gücü. Kas gücü. Tamam. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine durdurmam gerekti. Evet, bakalım. Abimizi değiştirmek istemiyorum. Tamam, devam. Bu adam da çok çirkinmiş ya. Adamın adı ne olsun? Adam ad koymayalım ya. Direkt uçan adam.
Evet, 1 kilometre, 2 kilometre yapabilecek miyim? Evet, tam zamanında vurdum. Oo, rekor kırdım. Kendi rekorum yani. Evet. Uzaya çıktım. İnanmıyorum. Arkadaşlar uzaya çıktım. Ay. Adamı düşürdük ya. Zaten adamın gözleri kırılmış gibi duruyor. Arkadaşlar reklam çıktığında durduramadım. Çok özür dilerim. Şimdi bu adamı alalım. Oo, havalı. Şimdi bunu arttıralım. Arttır. Tamam. Evet, adamımızı uçurmaya devam. Bu adam da biraz değişikmiş. Evet, balona yetiştik. Bakalım uzaya çıkma rekorunu geçebilecek miyim? Daha çok havaya kalktığını hava üstünü hissedebiliyorum adamın. Ay düşürdük ya. Adam zaten değişik. O başka da.
Lords Mobile. Play now.
Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi reklam çıktı. Evet, adamımızı uçuralım. <clears throat> Evet. 250 milyon. Güzel. Hadi uzay. Evet, uzaya çıktım gene. Kendi rekorumu kırdım. Ay ya. Adam sürekli düşüyor ya. Şunu alalım. Ya ben bunu sevmedim. 10.000 mi istiyor? Şunu basalım. Tamam, başla. Ya bu kadın adam mı bu, anlamadım ki, surata bak. Arkadaşlar burnu ayı kadar zaten adamın. Keşke bunu fırlatmasak. <clears throat> Hadi uç uç.
Evet vurdum. Evet. Güneş şaşırmış. Ay. Ya sürekli düşüyor bu adam da ya. Öf. Benim suçum mu? Yok. Köpek istemiyorum. Evet artık daha çabuk yukarı yükseliyor. Bakın balonlara çok rahat ulaşıyorum. Bas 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 bas. Evet. Ayın suratı göründü. Evet güzelce uçalım. Uç uç böceğim. Allah gelmiş. Evet. 53 milyon. Ay düştü ya. Ya niye bunların göbeği açık ya? <clears throat> 6400 diyor. Şuradan basalım. Adamımız ayı gibi oldu. Bakalım şurada neler var. Bunlar görevler galiba. Bu ablamızı hiç sevmedim ben ya. Tipi kötüymüş. Uç. Evet. Daha da yükseltmem lazım. Ah. Arkadaşlar çok stres oluyorum. Oo, zor oluyor. 50 milyon yapmıştım. Geçelim. Evet. Çok güzel vuruyorum. Ay. Çok telaşlanıyorum ya. Hadi vurayım. Evet işte bu. Oo, oo. Mavi gezegene kadar geldim. Gerçi dünyaya mavi gezegen deniyor ama onun adını unuttum. Abimiz düştü evet. Gene. Hiçbirini yükseltemiyorum. Hadi. Hadi. Adam düştü. Nasıl düşürdüm? Adam diyorum ama bu erkek değil. <laughs> Anne ya.
Abi tüm gecenin çıkacağım. Örnek veriyorum. Aa, videoda çok ses çıkıyor. Arkadan. Ay, sesi falan belki videoda duyulmuştur.
Neyse ara verseniz hatta yemek yesek hazır ara vermiş.
Ay 7 dakika oldu. Bir 12 dakika falan çekeyim. Telefonu kapatayım. Arkadaşlar gene reklam çıktı, üzgünüm. Evet, ablamızı uçuruyoruz. Balonları geçtik. Evet, ablamız uçuyor. Ablamız uçuyor. Evet, ablamız uçuyor. Ablamız uçuyor. Evet, yapıştırdık ablamıza. Oo, Mars'tı galiba. Mars'ta geçtik. Jüpiter'i de geçtik. O hangisiydi ya? Bilemedim. Evet, çok güzel vurdum. Arkadaşlar çok yukarıdayız. Ay gözlükle gezegen çok tatlıymış ya. Of. Ne biçim vurdu. Ay meteorlara geldim, uzaylılara bakın arkadaşlar. İnanmıyorum. Çok yukarı çıktım gerçekten. Ay ablamıza vuramadım. O kadar yukarı çıktı ki. 25.025. Çok iyi. Göbeği açık abimiz. Evet, tavuk adam aldık. Bu adam daha iyi bence. Evet. Bu adam biraz <laughs> şişkoymuş ya. Göbeğe bakın. Evet. Rekoruma geçmek istiyorum bu adama. Uç bakalım abicim. Abicim uç bakalım. Yapıştır. Ben niye vuramıyorum ya? Benim elimin ayarı bozulmuş. Vuramıyorum. Video izlettirmek istiyor bana. Ha, izlemeyeceğim video.
Oyun belli bir yerden sonra gerçekten zorlaşıyor. Ama uçuyor abimiz. Onun farkındayım. <clears throat> Abimize bir daha yapıştırdım. Evet uç abi uç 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 uç. Ya bu nasıl düşüyor ya? Öf. Çok sinir oldum. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Artık oyun gerçekten zorlaşmaya başladı. Adam da çok yukarıya uçtuğu için. Evet. Hadi be 20 metre yapsaydık. Evet çok iyi. Çok iyi. Güneşi geçtim. Geliyor geliyor geliyor. Evet işte bu. Keşke adamı daha hızlı fırlatabilsem. Mars'ı da geçtim. Öf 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 öf. Arkadaşlar şu an ekrana tıklıyorum. Evet işte bu. Uçuyoruz. Mor gezegene geldik. Arkadaşlar tekrar bas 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 bas. Çünkü basamıyorum. Düşüyor adam. Uf uf. Abi ne yaptım ben arkadaşlar? Ne biçim uçtu adam. Ama şimdi bir düşerse kendimi çok kötü hissederim. Ay düştü ya. Ne kadar şanslı. Kaç? 30 milyon. Ay, ne 30 milyon? 30 bin işte. Param gitmesin. <laughs> Yapıştır. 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 Yalnız arkadaşlar sakın bunu denemeyin. Gerçek hayatta çok tehlikeli. Ve olmayacak bir şey.
Daha hızlı vurmam lazım artık adama. Ya niye düşüyorsun ya, Allah Allah. Hayır, bu adamı almayacağım. Şuradaki adamlara bakın. En sonuncusu ahtapot. Başlayalım. Arkadaşlar bu bugünün son turu olsun. Evet, bu turu yandığımda artık videoyu kapatayım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yaklaşık 6 like gelsin arkadaşlar. 6 like geldiğinde videonun devamı gelecek. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.